Kırşehir'de söylendi. A T V çok anlattı ya. İkisi de yirmi beş yıldır devlet memuru. altı yıldır o görevde, bacanak macanak değil, o yalanı da patladı. Sonra döndü dolaştı, dedi ki efendim Adana Yüreğir'de var, Özgür Özel dedi istifa etmedi. Yüreğir'deki atamalar gerçekleşmedi. Başkan izaha gelmek istedi. İstifa et, ben senden çay içmeye gel dedim. Bugün çay içmeye geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane eş dost akraba ataması yoktur. Bütün bu yalanlara karşı bu özgüvenle mücadele ettik. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyelerinde binlerce akraba ataması yıllardır devam ediyor. AK Parti'nin belediyelerinde milletvekillerinin A T V istiyorsa şunu araştırsın. Manisa milletvekillerinin danışmanları on yıldır Yunus Emre Belediyesi'nde danışman mıymış değil miymiş? AK Parti Manisa milletvekillerinin danışmanı Yunus Emre Belediyesi'nde bankamatik memuru mu değil miymiş? Bunu haber yapamadan, bu gerçeği araştırmadan tutup da yapılmamış atamayı yapan diye söyleyen A T V şimdi gidecek A K P milletvekillerinin hangilerinin belediyelerde. O açıklamazsa biz açıklayacağız ama A T V bakalım bunu bir haber yapsın. C H P'de bir tane akraba ataması kalmadı. yirmi beş yıldır o belediyede çalışan, altı yıldır o belediyede memuriyet yapanların kişisel ahlaklarına bu lekeyi sürmeye çalıştınız. Utanıp özür dileyeceğinize varmış gibi devam ediyorsunuz. Yalanı haber yapıyorsunuz, açıklamayı yapmıyorsunuz. Bir de çıkıp bu konuda ne diyeceksin? Sen AK Parti'nin binlerce ataması ne diyeceksin? Cumhuriyet Halk Partisi bembeyaz bir sayfa, bir tane nokta oldu mu kirlenirsiniz diyorum. Senin savundukların kir göstermiyor diye ona güvenme. Her tarafı leke, her tarafı karalık. A T V soracaksa şimdi gidecek Yunus Emre Belediyesi'nde hangi AK Parti milletvekilinin danışmanı on yıl boyunca maaş almış onu öğrenecek. Teşekkür